Dijital teknolojinin zirvesindeyiz ancak bir tek hayat ölçer makinasını icat edemediler. Toplumsal terazi kefesinin birinde iyilik, diğerinde kötülük tartılır. İyiler iyiyi, kötüler hep kötüyü oynamak zorundadır. Hayat sahnesindeki rollerimizi oynayıp çekip gideceğiz. Kimi zaman susarak iyilik yaparız, kimi zaman haykırarak taleplerimizi iletiriz. Yani üzüm, üzüme baka baka kararırmış. Hep susanları örnek aldık, hep sustuk, uyutulduk. İyi uykular. Ormanlara. En çok yüreğini yakan şey nedir diye sorsaydık büyük ihtimalle bu büyük yangını tutuşturan kibrit keşke bizden olmasaydı şeklinde cevap verirdi büyük ihtimalle. Bilim adamının ve düşünürlerin diliyle kuş bile tutsalar hiçbir değerinin olmadığı yerde susmanın erdemi lüks kalır. Hazreti Ali'ye hayat terazisi nasıl ölçer diye sormuşlar. Şöyle cevap vermiş. Hayat terazisi iki şeyle ölçer. Biri bildiğini bilmek, diğeri bilmediğini bilmekle. Yani kendini bilmek, haddini bilmekle. Günümüzde maalesef emeğini değil lafını satanlar çok daha fazla prim yapıyor. Bu tüccarlar sarıya boyadıkları bakırı altın diye satacak kadar uzmanlaşmışlar. Din, siyaset, ekonomi, eğitim pazarlayan bu nitelikli tüccarlar kazandıkça kazanıyorlar. Kendilerini eleştirenlere parmak sallayarak haddini bilmesini, sesini kısmasını yoksa diye başlayan tehditleri savuruyorlar pervasızca. Yani bu nitelikli terzilerin diktirdiği elbiseler ne ruhumuza, ne özümüze, ne de bedenimize uyuyor. Kendi gözündeki merteği görmeyenler başkasının gözünde çöp aramaya başladılar ve üstelik haddini bil diye herkesi uyardılar. Mangalda kül bırakmayan bu fosiller kendileri gibi sapla samanı karıştırmamızı bekliyorlar. Yani her alanda mış gibi yaşamamızı istiyorlar.
Bir filozofa sormuşlar. O kadar okursun, o kadar yazarsın, ne bilirsin? Filozof şu cevabı vermiş. Haddimi bilirim. Haddini aşanları Allah şöyle uyarıyor. Rabbinize alçak gönülle ve samimiyetle dua edin. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez. Haddini bilmek her şeye boyun eğmek, her şeyi kabullenip sesini çıkarmamak demek değildir. Aksine haddini bilmek, kişinin kendisiyle barışık olması ve durmak gerektiği yerde durmasını bilmesidir. Unutmayalım ki güç ve parayı eline geçirenlerin binlerce korumaları vardı. Işıl ışıl altınları, paraları vardı. Saltanatlarının şöhreti yedi kıtaya yayıldı. Firavunların sarayları, Nemrutların tahtları kibirle kuruldu, toprakla son buldu. Güçlüydüler, askerleri vardı, paraları altınları tüm dünyaya yeterdi. Ama unuttukları bir gerçek vardı. Bir nefesin kesilmesiyle, bir kalbin durmasıyla bir gün sonra hatırlanmayacak kadar faniydiler. Gelip, geçip gittiler.
Ve son söz, hayat ve kader. Haddini bilmeyene bir gün gelir, haddini fena halde bildirir. Yazan Mehmet Kahraman.
Bahar geldi, soldu yapraklar. Tersinden başladı sabahlar. Paslanmış köhne zamanlar. Selam almıyor bu rüzgarlar. Umut bitti, gökler ağlıyor. Yetim düşler sallıyor. Umut bitti, gökler ağlıyor. Yetim düşler sallıyor. Sustu türküleri.